Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir duyuru videosu çekiyorum. E, e, şu görselde de gördüğünüz gibi Byron geldi. E, Edgar da yarın geliyor. Yani cumartesi günü ben bu videoyu bugün paylaşacağım. E, herkesin Edgar olsun yani arkadaşlar. Herkes kupa kasabilsin. E, şöyle e, benim şeylerimden de göstereyim. Çok rahat beş yüz kupa yapılacak bir karakter yani arkadaşlar. Çok oynanışlı bir karakter. Bir dakika, ben şuradan çıkayım. Orada göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu e, sağdaki Edgar e, harika bir karakter. E, hasar verdikçe arkadaşlar e, hasar verdikçe canı doluyor. Öyle bir karakter. E, şimdi e, birkaç şeyden daha bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, diğer bir bilgi de Edgar yani e, yarın gelecek cumartesi günü saat on birde ve on birde e, bizimle beraber olacak arkadaşlar. E, yarın saat on birde canlı yayınımız var. Hepinizi bekliyorum. E, bir de şeyi gösterecektim size. Dynamike'ı kostümünü aldım. Yılbaşı kostümünü aldım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kostüm. Yarın canlı yayında hem birlikte oynayacağız. Edgar'ı yedi yüz elliye kadar çıkaracağız. Ee, yarın bir sonraki canlı yayınımızda da bin kupa yapacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Şunu da alalım. Bugünlük duyuru videom bu kadar arkadaşlar. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.